Pelin?
Giray neler oluyor burada?
Kötü bir şey mi oldu? Ters bir şey mi var Pelin? Yoksa bu herif bir terbiyesizlik mi yaptı sana?
Siraç'ı burada böyle görünce şaşırdı Giray.
Ne o Pelin? Siraç sana burada amelelik yaptığını söylemedi mi yoksa kızım?
Siraç mı? Siraç bu mu?
Siraç senin burada ne işin var? Siraç dur!
Bırak gitsin. Pelin görmüyor musun? Sana göre değil. Bırak gitsin. Gör artık gerçekleri.
Baba sen ne yapmaya çalışıyorsun? Hayır neden beni rahat bırakamıyorsun? Siraç dur bir dakika.
Kızın hayatı tehlikede olabilir.
Babası mı kaçırdı sizce?
Olabilir hocam. Ailesi tarafından infaz için kaçırılmış da olabilir.
Bakın Tarık Bey, ben bu inşaatta amelelik yapıyorum. Doğru. Ama alın terimle ekmek paramı kazanıyorum. Utanılacak bir şey yapmıyorum. Evet, ben Pelin'e şu arabayı alamam. Pelin'i sizin yaşattığınız gibi bir evde de yaşatamam. Ama ben Pelin'i mutlu etmek için gözümü kırpmadan canımı bile feda edebilirim. Anladınız mı? İşte o yüzden Tarık Bey, Pelin'in evleneceği adam benim. Öyle değil mi Pelin?
Evet.
Bu kadar eğlence bana yeter.
Bu olanlar için kusura bakma Giraycığım.
İki yıl önce ben giderken şirketinizde Pelin de daha iyi konumdaydı Tarık Bey. Ama ben yokken ikisi de bayağı bir gerilemiş ha. Ama üzülmeyin. Ne şirketi ne de Pelin'i bu halde bırakmaya hiç niyetim yok. Gidelim mi Tarık Bey?
Gidelim.